Moğolların istilasına da uğramış şehirlerimizden bir tanesi. Yani biz kontenjanımızın %20'sini kaybettik. Bizim o dönem normalde 6.000, 7.000, belki 10.000 olan atama sayımız 380 kişiye düştü.
Kesinlikle sınıf öğretmenleri kadın olmalıdır. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür abi. Siz nasılsınız?
İyi abi vallahi şükür. Heyecanlı mısın abi bize geldiğin için?
Evet, biraz heyecanlıyım.
Işıklarımız güzel değil mi?
Işıklarınız evet göz alıcı.
Yeni abajurumuz da var.
Yakışmış ya, güzel maşallah.
Yani bedavaya hemen şey yaptık.
Yani <laughs> öğrenci kanalı normal.
<laughs> Nerede beleş? Orada biz varız tabii.
<laughs> Eyvallah abi.
Bu arada sponsorluk vermek isteyenler olursa hemen bize ulaşabilirler. Yani.
Buradan duyurulur yani. Evet.
<laughs> Öncelikle sen kimsin?
Evet.
İsmin ne? Nerede okudun? Bize bunu böyle anlatarak biraz başlarsan.
Evet. Hı hı. Ben Hıfzullah Şimşek.
Maşallah.
Evet, zor bir isim var. Farkındayım. Nadide isimlerden. Türkiye'de 129 tane var sadece.
Nereden baktın abi ona ya?
Ya araştırdım çünkü az olduğu için buluyoruz yani birbirimizi.
Ha.
Selçuk Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü mezunuyum.
Peki abi, yani konuya girmeden önce, şimdi benim isim de biraz zor.
Hı hı.
Ayetullah.
Hı.
Yani o da biraz seninki kadar olmasın. Biraz zorluğu var.
Evet.
İsimle ilgili yaşadığın bir zorluk var mı abi?
Abi çok var. Yani özellikle öğrenciyken bilet alırken ismi söylerken resmen işkence gibi. Yani böyle teker teker kodluyordum. Çok farklı isimler çıktı. Yani genellikle Hıfzullah yerine Feyzullah'a daha çok anlıyorlar. Tabii çok daha başka şeyler de gördük ama onları burada ifade etmek <laughs> istemiyorum.
Abi Konya'da okudun. Konya Türkiye'nin yani yüz ölçümü olarak en büyük şehri olduğu söyleniyor ve düz bir yapıya sahip diyorlar.
Evet. Hı hı. Evet, yani ben zaten Batmanlıyım bu arada. Batman'da sanırım Türkiye'nin en düz illerinden bir tanesi. Konya'da böyle olduğu için açıkçası o açıdan pek bir zorluk yaşamadım. Bunun kıymetini İstanbul'a geldiğimde daha iyi anladım yani.
Bize göre tepecik var, onlara göre dağ. Öyle bir yer varmış orada. Bu da bizim dağımız falan diyorlarmış.
Konya'da mı?
Evet.
Ya Alaaddin Tepesi var. Sanırım onu kastediyorsun.
Normal küçücük bir tepe aslında abi.
Ya evet ama tabii orası her yer düz olduğu için orada insanlara biraz yüksek gelebiliyor. Ama İstanbul'da zaten biliyorsunuz yani her yer Everest gibi maşallah.
Peki abi nasıldı Konya bir öğrenci için? Yani bölüme gelmeden önce Konya'ya gittin, neler yaşadın, ne hissettin, şehri nasıl buldun?
Hı hı. Konya açıkçası az çok bildiğim bir şehirdi. Çünkü benim orada akrabalarım yaşıyordu. Hatta baya bir yaşayan var. Neredeyse bulundukları mahallenin muhtarlığını alacaklar yani.
O sebepten ötürü çok yabancı değilim.
Kürt müydünüz?
Evet.
Anlamıştım mahalle muhtarlığını ama.
Eyvallah. Yani çok yabancı değilim çünkü dokusu ile Batman dokusu yakın birbirine. Yer şekilleri de yakın birbirine. Güzel bir şehir ya, ben tabii ki Batman'dan farkı özellikle sıcaklık açısından çok çok şey yapmıştım yani. Kışın çok üşümüştüm yani orada. Yani İç Anadolu'nun o soğuğunu alıyorsunuz kışın. Yüzünüz falan çatlayabiliyor yani. Giden arkadaşlara duyurulur.
Peki şehre ilk gittiğinde abi, yani ben burada kendimi geliştiririm izlenimine ilk kapıldığın şey ne oldu yani? Çünkü Batman'dan hani biraz daha o konularda eksik kalan bir yer doğu bölgeleri özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Orada ne gibi şeyler gördün mesela? İlk seni ne etkiledi yani?
Yani ilk önce hiçbir şey etkilemedi yani. Sadece şehrimden ayrılmanın verdiği yabancılık hissiyle uyum sağlamaya çalıştım işin açıkçası. Yepyeni bir şehre, yepyeni arkadaşlar, yepyeni bir yaşam yani. İlk kez kendiniz çamaşırlarınızı yıkıyorsunuz, seriyorsunuz. Yani bunun şokunu ben <laughs> ilk bir senede ancak alıştım. Ondan sonra zaten şehre uyum sağladım. Şehrin imkanlarını araştırdım.
Evde mi kaldınız yoksa yurtta mı kaldınız?
Konya'da bir yurda gittim. Kaydımı yaptım, çantalarımı, valizimi bıraktım. Akşam kaydımı sildirip geri döndüm. Yani hep evde kaldım.
Hazır girmişken hem klasik bir soru var yararlı olması açısından her programda soruyoruz.
Hı hı.
Yani mesela Konya'da öğrenci evleri mi yoksa yurtlar mı? Yani genel olarak soruyorum.
Evet.
Hani siz öğrenci evini sevebilirsiniz ama mesela yurtların durumu nedir?
Hı hı.
Evlerin kira durumları nasıldır?
Anladım. Şimdi şöyle biliyorsunuz Konya yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin en büyük ili diye biliyorum. Tabii bunun avantajıyla yatay mimari çok gelişmiş durumda. Bir de gelişmiş bir şehir olduğu için konut problemi yaşamıyorsunuz. Aksine baya bir konut var ve evler geniş. Ya o konuda bir problem yaşamıyorsunuz ev bulmakta. Kira fiyatları gayet uygun. Ben mezun olduğumda 1000 liraya çok güzel bir evde oturabiliyordunuz. Şu anda muhtemelen öyledir yani çok farklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani yurt bölümünü ise yurtta kalan arkadaşlarımız genelde yani ilerleyen süreçlerde hepsi eve çıkmaya başladı. Yurt seçeneği de çok var bu arada. Yani bayağı var. Açıkçası Konya'da kalacak yer anlamında bir problem yaşamıyorsunuz. Aksine çok fazla seçeneğiniz var. Çok fazla yer değiştirebiliyorsunuz yani.
Üniversitenin kendi yurtları falan var öyle değil mi?
Tabii yani üniversitenin kendi yurtları var, özel yurtlar var, çeşitli kurumların yurtları var yani. O açıdan bir problem yaşandığını ben düşünmüyorum. Ben yaşamadım en azından.
Ki ekonomik olarak öğrenciye nasıl bir şey?
Ya şöyle zaten bizim belimizi büken kira fiyatları yani öğrenciler olarak kaldığımız şey. İkincisi de şey biliyorsunuz ulaşım. Ya Konya'da bu anlamda bence çok iddialı olabilir ama belki Türkiye'nin en güzel ulaşım ve barınma imkanına sahipsiniz. Çünkü ev sayısı çok fazla, evler güzel. Ulaşım anlamında da mesela belediye otobüsleri çok fazla yani ve saatlerine de uyuyorlar. Çünkü ben genelde hep işlerime son dakikalarda yetiştiğim için hiçbir otobüs beni mağdur etmedi <laughs> diyebilirim yani.
O açıdan iyi belediye otobüsleri var.
O zaman trafik de çok aşırı bir yoğun değil diyebiliriz yani.
Yok yani hiç yoğun değil. Ya çünkü caddeler o kadar geniş ki yani büyük bir şehirde yaşayan, ya büyük şehir derken şunu kastediyorum. İstanbul, Ankara, İzmir gibi trafiğin olduğu yerlerde çok çok geniş yani yollar. Yani bayağı geniş, trafik problemi yaşamıyorsunuz dediğim gibi. Şehir alan açısından geniş olduğu için yollar çok geniş. O yüzden bir trafik problemi yaşamıyorsunuz. Ulaşım anlamında da belediye otobüsleri var, şehir içi minibüsleri var. En önemlisi büyük bir tramvay ağı var. Şehrin başından sonuna kadar neredeyse tramvayla gidebiliyorsun. Ve öğrencileri uygun bütçede yani. İşte gerçi öğrenci binemez de taksi falan da var yani.
Peki halkın öğrencilere karşı mesela ev verme durumu olsun ya da normal hayattaki davranışlar olsun nasıl?
Hı hı, hı hı. Şehir halkı öğrenciye alışkın. Baya bir öğrenci var. O yüzden şehirde bir üniversite kültürü var. Yani bir üniversite öğrencisiyim dediğinizde insanlar bakmıyor böyle yabancı görmüş gibi filan. Çünkü uzun yıllardır artık yani bu üniversite orada olduğu için orada öyle bir durum var. Fakat yani her şehirde olduğu gibi hani bazı öğrencilerin farklı davranışlarından ötürü tek tük de olsa böyle istisnai durumlar olabiliyor. Ama genel olarak şehir üniversiteye alışkın bir kültürde.
Peki biraz daha özel bir soru sorayım yani Konya hakkında.
Hı hı.
Görünüşte muhafazakar ama altında mesela Türkiye'nin en çok alkol tüketilen yeri olduğuna dair şeyler söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sizce doğru mu ortaya? Sonuçta bu işin aslında içinde olan kişi genelde öğrenciler oluyor maalesef ki.
Evet. Evet.
Sizce bu doğru mu ya da sizin gördüğünüz kadarıyla öyle mi?
Ya bu iyi sordunuz yani iyi ki sordunuz. Bu doğru bilinen hani Galat meşhur derler ya. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Şimdi Konya biliyorsunuz tahılın en çok üretildiği şehir. Doğal olarak buğday ve arpanın merkezi. Yani alkol de biliyorsunuz vesaire. Çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Çumra'da bir şey alkol fabrikası var. Yani bir ilçesinde. Ya o sebepten ötürü böyle bir şey var. Mesela ben Türkiye'nin birçok şehrini gezdim. Yani mesela gittiğiniz mesafelerdeki alkol mekanlarına baktığınızda Konya'da çok çok az. Bu bence yani dediğim gibi Galata meşhur doğru değil yani. Doğru değil.
Bunu hep merak etmişimdir yani. Genelde çünkü öyle bir şey söylüyorlar Konya hakkında. Çünkü bana tuhaf geliyor yani ahilik oluşumun bu kadar oluştuğu ve kökeninin bu kadar muhafazakar olduğu bir yerde böyle bir şey olması yani normal değil gibi geliyordu.
Hani hı hı, hı.
Demek ki zaten doğru değilmiş.
Ya evet fabrikanın orada olması belki buna bir sebep olmuş olabilir. Ya da başka faktörler de olabilir. Ben çok detayına girmek istemiyorum. Fakat çok basit herhangi bir şehre gidip yürüdüğünüzde birkaç yüz metrede örneğin bir yere rastlıyorsanız Konya'da bu birkaç yüz metre artık oluyor yani. Doğal olarak ben 4 yıl orada yaşadım. Böyle bir şey görmedim yani.
Peki abi Konya hakkında, yani şehir hakkındaki bu öğrenciyi geliştirme, yani şehrin verdiği, üniversitenin değil de şehrin verdiği sosyal etkinlik boyutunda neler var?
Hı hı, hı hı,
İyi mi bu konuda? Bazı şehirler gerçekten çünkü bu konuda önemli yerlere sahip oluyor.
hı hı. Evet,
Konya'da onlardan biri midir?
evet. Şimdi şöyle, sosyal etkinlikten ne anladığınıza bağlı. Yani önce bu soruyu sormak gerekiyor. Yani mesela ben sınıf öğretmenliği bölümünde okudum. Bizim bölüm çok zor değildi işin açıkçası. Derslere de çok gitmezdim yani. Onun yerine kendimi daha çok geliştirebileceğim konferanslar, okuma grupları, etkinliklere filan katılırdım. Bu noktada mesela benim bulunduğum eğitim fakültesinin yanında İlahiyat Fakültesi vardı ve onların bir öğrenci kulübü bu anlamda çok çok aktifti. Yani Türkiye'de bilinen yazar, çizer, akademisyen vesaire bir sürü kişi getirirlerdi. Ben oradan çok istifade ettim. Öte yandan zaten Konya biliyorsunuz büyük bir gelenekten gelen bir şehir olduğu için çok farklı kurumlar var yani. Hani kendinizi herhangi bir disiplinde eğer bir okuma grubudur, bir konferanstır, bir seminerdir. Gitmek isterseniz eğer birazcık araştırırsanız bu konuda çok seçeneğinizin olduğunu göreceksiniz. Sosyal etkinlik anlamında da şimdi şöyle bir şey de var. Bunu da eklemek istiyorum. Konya'ya gittiğimde şunu gördüm. Her mahallede çok güzel parklar olur. Yani insanların arkadaşıyla gidip oturabileceği, belki piknik yapabileceği, mangal yapabileceği, koşusunu yapabileceği bir koşu yolu vesaire. Ya bu anlamda çok büyük avantaj. Çünkü gittiğiniz her mahallede bir park bulabiliyorsunuz. Akşam canı sıkıldığınızda kitabınızı alıp gidebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber örnek veriyorum. Yani bir kafeye gitmek yerine daha yeşil, daha nezih ve ferah bir ortamda oturabiliyorsunuz. Ya bu anlamda ben bayağı avantajını gördüm ve değerlendirdim yani.
Peki abi şehir hakkında son bir soru sormam gerekirse nedir bu etli ekmek abi?
<clears throat> Hmm. Evet yani Urfa'nın ciğeri neyse Konya'nın da etli ekmeği odur. Güzel de bir yemektir efendim.
Aha.
Yani evet Diyarbakırlı arkadaşların da böyle bir iddiası var.
Ya Diyarbakırlı arkadaşlardan olmaz abi. Diyarbakır Üniversitesi'ni yaptık. İzlemiyorlar, etmiyorlar. Kendilerine sahip çıkmıyorlar. Ha.
Buradan Diyarbakırlılara duyurulur o zaman. Ya Konya'nın etli ekmeği meşhur. Bamya çorbası meşhur. Özellikle öğrenci arkadaşlar bir düğün gördüklerinde gidip o bamya çorbasını içebilirler. <laughs> Ya ben birkaç kez böyle yapmıştım yani. Herhangi bir düğüne gittiğinizde orada bir bamya çorbası içebilirsiniz.
Bir şey olursa kuzen tarafı izleyin.
Evet. Ya pek de sormazlar yani işin açıkçası. Gidip çorbanızı içebilirsiniz. Etli ekmeği güzel yani ben tavsiye ediyorum.
Pahalı mı bu etli ekmek?
Yani normal. Yani bir ciğer parası gibi. Evet. Doyurucu ama yani.
15 lira gibi bir şey o zaman. 15-17. 15-20 arası hatta belki.
Ya evet ama gideceğiniz mekana ve yere göre de bu fiyat düşüp yükselebilir.
Sevgili öğrenci arkadaşlar o işin piri olacakları için. <laughs>
Ya evet bir iki tane dönerci yeri biliyorum Konya'da.
Onları da söylemek <laughs> istiyorum çünkü beni çok beslediler orada.
Söyle abi.
Zafer Meydanı'nda Zeki Piknik var. Belki reklamını falan yapıyorum buradan.
Öğrenci arkadaşlara yararı olacaksa
Evet, Zeki Piknik güzel bir dönerci. Bir de Rampalı Çarşı'nın orada güzel bir dönerci daha vardı. Siz giderseniz zaten size söylerler orada. İki tane şey var, dönerci var. Baya bizi beslediler yani. O yüzden gidecek arkadaşlar da bilgi olsun.
<laughs> böyle bir hizmeti de hiçbir YouTube kanalı vermez yani.
Evet.
<laughs> Peki abi Konya'nın gezilecek, görülecek yerleri olarak meşhur herkesin bildiği bir Mevlana var.
Hı hı. Evet.
O mihvalde şehir nasıl?
Evet. Şimdi biliyorsunuz Konya tarihi itibariyle Anadolu Selçuklularına başkentlik yapmış bir şehir. Bu sebepten dolayı birçok tarihi yapı görebilirsiniz. Ya birçok değil, çok fazla yapı görebilirsiniz. Özellikle birçok tarihi cami mevcut Konya'da. Öte yandan bildiğiniz gibi Konya'nın Mevlana'sı meşhur. Zaten Mevlana türbesi var orada. Oraya gittiğinizde zaten bir sürü çekik Japon'un hep oralarda olduğunu görürsünüz. Çok fazla geliyorlar uzak doğudan. Öte yandan Karatay medreseleri var. İşte İnce Minareli Medrese var. Konya Akşehir var. Nasrettin Hoca'nın yaşadığı yer diye ifade edilir. İşte Alaaddin Tepesi var. Orada Alaaddin Keykubat Camisi vesaire türbesi filan var yani. Tarihi açıdan dediğim gibi hem Anadolu Selçuk'un başkent yapmış olmasından dolayı hem de Osmanlılar için önemli bir şehir olmasından dolayı tarihi yapıları çok fazla var.
Ben şeye gitmiştim, Mevlana'ya gittim ben. Oradaki mumyadan mı yapılmış oluyor? Bal mum şeyinden mi artık?
Hı hı.
Bal mumu mu oluyor onların yapılış şeyi?
Hı hı.
Çok gerçekçiydi bazıları ya.
Evet. O küçük odalardaki şeyleri mi diyorsunuz?
Yani aynen. Çok gerçekçiydi.
Evet.
İnsan bir ürperiyordu yani böyle.
Evet. Ya evet, yani Konya'da dediğim gibi yani tarihi çok çok yer var. Tarihi geçmişi itibariyle hem başkent yapmış olması hem de konumundan ötürü biliyorsunuz Moğolların istilasına da uğramış şehirlerimizden bir tanesi. Gidip görmesi gerekiyor. Şebi Arus törenleri oluyor mesela senenin belli bir döneminde. Tabii Türkiye'nin ve hatta dünyanın her yerinden insanların katıldığı bir toplantı, bir anma. Güzel yani tarihi açıdan birçok
Öyle şeylerin görülmesi güzel oluyor ya.
tabii.
O zaman abi üniversiteye geçelim biraz.
Hı hı.
Önce böyle bir genel bir bize Konya Üniversitesi'nin genel durumundan bahsedebilir misin? Yani sence üniversite iyi mi, kötü mü?
Evet.
Yani iyi yönleri neler, kötü yönleri neler?
Hı hı. Evet.
Biraz bundan böyle bahsedersen.
Evet. Şimdi ben Eğitim fakültesi mezunuyum. Benim gittiğim sene Eğitim fakültesi ve İlahiyat Fakültesi Konya'nın Meram ilçesindeydi. Hala da öyle gerçi. Meram biraz daha böyle sakin, oturanların biraz daha yaş durumunun yüksek olduğu, daha sakin bir ilçe. O açıdan yerleşim açısından güzeldi orası. Fakat çok kalabalık değil. Ama Bosna dediğimiz bölgede eğitim ve ilahiyat dışında bütün bölümlerin orada olduğu mevki yani Bosna bölgesi çok yoğun. Genelde öğrenciler orada kalır. Şehirden de biraz daha uzaktır. Fakat sonra bizim eğitim ve ilahiyat ayrıldı yani Selçuk Üniversitesi'nde Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne bağlandık. Eğitim açısından şöyle söyleyebilirim.
Ne zaman bağlandınız?
<clears throat> Yani ya ben dördüncü sınıftayken, evet, son senede Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi oldu.
Kaçıncı senenizde yani? Ha, son sene.
Şu an hala da öyle. Bizim eğitim fakültesini ona çevirdiler. Erbakan Hoca'nın anısına.
Merhum var bak.
Evet, buradan kendisine de rahmet diliyoruz. Üniversitenin eğitim seviyesini de şöyle anlatabilirim. Eğitim fakültesi anlamında gerçekten oturmuş bir kadrosu var. Bir geçmişi var yani kadim bir geçmişi var bu noktada. Sistem oturmuş diyebilirim yani. Hani ben oradan çok şey edindim. Yani mesela ilk öğretmenliğe falan gittiğimde öğretmenlerimin yani hocalarımın anlattığı şeylerin çok faydasını gördüm. Yani kitapta olmayan bir öğretmen adayı olarak nelerle karşılaşabiliriz? Gidebileceğimiz yerleşim birimlerinde insanlarla diyalogumuzun nasıl olması gerektiğine dair. İlk öğrenciyle temas ettiğinizde nasıl bir tavır, tutum, davranış sergileyeceğinize dair. Tabii bu onun köklü bir üniversite olmasından kaynaklanıyor. Hocaların çok tecrübeli olmasından kaynaklanıyor. Ben o açıdan çok faydasını gördüm. Eğitim fakültesi anlamında konuşuyorum. Eğitimini ben o açıdan beğendim yani.
Konya'da şeyin sıkıntısı var üniversitelerde. Sürekli dağınık olduğundan şikayet ediyorlar. Yani merkezde değil. O durum tam olarak nasıl? Gerçi biraz bahsettiniz ama.
Evet. Yani Meram Konya'nın başka bir bölümü diyebilirim. Bosna bambaşka bir ucu. İkisinin arasında çok büyük bir mesafe vardı. Eğitim ve ilahiyat Meram'da olduğu için biz biraz daha şehir içerisindeydik.
Bu öğrenci için sıkıcı olmuyor mu?
Yani şehre yakın olması mı?
Mesela şehirden uzak bir ilçede olması.
Ya ilçe değil. Ya tramvayla şehir merkezinden bindiğinizde 30 dakika sonra oradasınız yani.
Ha.
Ya tabii avantaj ve dezavantajlar da var. Benim için avantajlıydı şehre yakın olmak. Çünkü ben bir sene şehrin merkezinde oturdum. Bir sene de tabii yine Meram merkez ama orada üniversitemin yanında oturdum. Ya şehre yakın olmak tabii ki daha büyük avantaj. Çeşitli etkinliklere katılma noktasında, ulaşılabilirlik anlamında daha güzel. Yakın olmak.
Peki abi kampüs nasıl mesela genel olarak? Hani iki tarafını da gördün mü bilmiyorum diğer tarafında.
Evet, gördüm.
Kampüsleri nasıl? Güzel mi?
Ya Bosna'daki kampüs bir şehir artık. Yani kendi içerisinde bütün ihtiyaçlarınızı görebileceğiniz çok büyük bir şehir yani. Bizim fakülte ise biraz daha küçüktü. Yani şöyle söyleyeyim. Küçük bir üniversite formatındaydı. Çok da bir kampüsümüz yoktu işin açıkçası.
Kastım şey çünkü bazen <clears throat> Kayseri'de de abi de bilir. Bazen şey oluyor böyle fakülte diyorlar ama sanki bir liseymiş gibi. O öyle hareket ediyorlar böyle hepsi çünkü hiçbir üniversite havası yok.
Evet. Hı hı.
Öyle bir şey sanki sizin öbür tarafta da.
Çok büyük değil yani. Fakat mesela eğitim fakültesinin bütün bölümlerinin olduğu, hemen yanında ilahiyat fakültesi öğrencileri. Yani biz çok fazla değildik. Tahminim 5000-6000 öğrenci civarındaydık o zaman. Şu an ne durumda bilemiyorum. Ben memnundum ya işin açıkçası. Çünkü biraz daha şey olabiliyorsunuz yani özel olabiliyorsunuz öyle diye. <laughs>
Sakinliği seviyorsun abi.
Anladığım kadarıyla.
Tercih edilmiş sakinliği seviyorum yani.
Biraz da bölüme girelim abi. Yani fakülteniz nasıldı? Bu bölümü, orada o bölümü tercih edecek arkadaşlar neyle karşılaşacak?
Hı hı.
Hocaların tutumu genel olarak nasıl?
Hı hı.
Neye dikkat etmeleri lazım?
Hı hı.
Biraz bunlardan da bahsedersen güzel olur.
Evet. Tamam. Benim okuduğum bölüm zor bir bölüm değil. Hiç abartmaya gerek yok. Çok kolay bir bölüm. Ya o açıdan bence artı bir şey bulabilirsiniz kendinize. Çünkü öğretmen adayı olduğumuz için, bir öğretmenlik bölümü olduğu için genelde ders anlatmak üzerine. Yani hocalar bir konu verir size. Siz bir 6, 7 ya da 8 kişilik gruplar halinde o konuyu araştırırsınız ve kendi sınıfınızda çıkıp o konuyu anlatırsınız. Yani daha çok pratik üzerine bir bölüm bir şey yaptık. Hocalar da zaten en başından beri bunu bize öğrettiler. Faydasını da dediğim gibi çok gördük eğitim hayatımızda ve öğretim hayatımızda, yani öğretmenlik hayatımızda. Ya kendi bölüm için zor bir bölüm değil. Belki bazı arkadaşlar katılmayabilir. Bence eğitim fakülteleri çok zor değil. O yüzden bunun yanında kendinize bir uğraş edinirsiniz. Mesela ben spora gidiyordum o dönemlerde. Bir enstrüman öğrenmeye çalıştım. Çeşitli okuma gruplarına gittim. Ya bu şekilde olduğunda üniversite hayatı daha anlamlı hale gelebiliyor. Çünkü bölüm sizi çok yormuyor. Yormadığı için de daha başka kendinize kazandırabileceğiniz özellikler için aktivitelere, hobilere gidebilirsiniz yani.
Hocalar nasıldı abi peki?
Hocalar şöyle.
Yani özellikle bu mesela bazı yerlerde özellikle Ankara İlahiyatı yaptık mesela.
<clears throat> Hı hı.
Orada prof sayısı çok önde.
<clears throat> Hı hı.
Bunun çok artısını görüyorlar. Size de bu böyle bir artı yön var mıydı yani?
Evet. Evet, bu güzel bir soruydu. Yani mesela başka üniversitedeki arkadaşlarımla konuştuğumda belki dersine giren en yüksek ünvan Yardoş'tu. Bizim hocalarımızda çok prof vardı mesela. Ya biz bunun çok faydasını gördük. Çünkü yılların birikimi ve akademik birikim olunca tabii ki çok fazla şey alıyorsunuz. Mesela KPSS sınavına girerken de bunun çok faydasını gördük. Bir profun, bir doçentin sizin dersinize girmesi sadece bir bilgi aktarımı değil yani. Genel olarak kendi bölümünüze bir bakış açısı oluşturması açısından, belki de hayata bir bakış açısı oluşturması açısından çok şey katıyor. O okuduğum üniversitede ben bunun çok faydasını gördüm. Hocalarımızın geneli çok birikimliydi diyebilirim yani. Tabii burada şu da ön plana çıkıyor. Mesela bazı hocalar çok bilir ama çok aktaramaz. Böyle bir şey de var işin açıkçası. Fakat genel olarak hocalarımızın çoğu proftu yani. Hep çoğu şeydi yani. Proftu diyebilirim.
Abi şimdi normalde bölüm hakkında daha ayrıntıya girilir ama ben biraz da meslek hayatında olduğum için oradan bir iki bir şey sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani çünkü öğretmenler Türkiye'de bir atanamama problemi var. Mesela o süreç sizde nasıl işliyor?
Evet. Evet. Ben son sınıftayken 4 artı 4 artı 4 geldi. Özür dilerim, son sınıfta değildim. 3. sınıftaydım. 3. sınıfın ikinci dönemindeydim. Ya bu sistemin gelmesi şu demek. 1, 2, 3, 4, 5 sınıflara giren öğretmenler artık 5. sınıfa giremiyor. Yani biz kontenjanımızın %20'sini kaybettik. Artı o 5. sınıf okutan öğretmenlerimiz 1, 2, 3, 4'teki boş sınıflara aktarıldı ve bizim o dönem normalde 6 bin, 7 bin, belki 10 bin olan atama sayımız 380 kişiye düştü. Yani o zaman Çok farklı arayışlara girmiştim. Farklı bölümler okumanın düşüncesine kapıldım işin açıkçası. Çünkü biz üniversiteyi belli bir meslek ve hayatımızı idame ettirebileceğimiz bir alan olarak bakıyoruz doğal olarak. Bu benim için bir şeydi yani bir tramvaydı diyebilirim. Hiç sınava çalışmadım hatta. Özel sektöre vesaireye baktım. Bu büyük bir sorun. Fakat sonraki senelerde bizim bölüm tabii ki yine eskisi gibi biraz daha alımı artınca ben de oturup KPSS'ye çalıştım belli bir süre ve kazandım yani çok şükür.
Kaçla atandınız abi?
Yani puan açısından mı sıralama açısından mı?
Puan ve sıralama ikisi de olur.
Şöyle ben atandığımda şimdi genel kültür yetenek bölümünden 86 puan almıştım. Öğretmenlikle beraber sanırsam 78 puan almıştım. Ya bizde o zaman alan da çıkmıştı. Zaten ilk kez alana biz girdik yani henüz hiçbir geçmişi olmadığı için bu sınavın. Çalışacağımız bir kitap, bir çıkmış soru falan yoktu. Fakat dediğim gibi işte burada da şey önemli. Yani mesela ben alana girdiğimde hiçbir kitap yok. Mesela burada şunun faydasını gördüm. Kitap okumanın, belki iyi bir eğitim almanın, belki üniversite dışında farklı şeyler okumanın, farklı etkinlikler yapmanın, farklı bakış açılara belki sahip olabilmek için girişimlerde bulunmanın faydasını gördüm. Mesela alandan çok yüksek bir şey yapmıştım. Bizim o dönem ortalamamız 12-13 iken ben 35 net yapmıştım. Biraz da onun sayesinde atandım. Yani burada arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle üniversiteyle yetinmemek lazım. Kesinlikle.
Senle şey yapalım abi ileride ya. Buradan sözünü de alalım da bir sınıf öğretmenliği ait bir bölüm. Yani bu sınıf öğretmenleri nedir? Çünkü çok garip bir şey.
Hı hı.
Bana göre hani belki bir ön yargı, kesinlikle sınıf öğretmenleri kadın olmalıdır. Ali Atabak der geçerim.
Bari karşımda söyle.
<laughs> Yani.
<laughs>
Abi konuda da öyle bir şey denk geldi. Bunları böyle sorup daha ayrıntılı konuşmak isteriz açıkçası bir programda.
Tabii ama buna ek bir açıklama yapmam gerekiyor.
Tabii abi. <laughs> Cevap hakkı doğdu.
<laughs> Çünkü burada bir soru işareti durumu oluşabilir. Şimdi şöyle bizim eğitim fakültelerinde çoğunluk kız öğrenci. Yani bizim sınıfta 80 kişilik bir mevcut vardı. 24 erkek, 56 kız. Yani azınlık durumundasınız. Sınıfın böyle küçük bir bölümüne sığışırdık. Doğal olarak böyle bir şey var yani bir farklılık var yani kız öğrenciler çok fazla. Biz azınlık durumundaydık işin açıkçası. Fakat genelde sizin söylediğinizin tersi söyleniyor.
Öyle mi?
Tabii.
Dedim bana öyle denk gelmiş olabilir ya.
Evet, size öyle gelmiş. Çünkü genelde şu söyleniyor. Hani topluluğa hitap ettiğiniz için onları kontrol etmeniz gerekiyor. İyi yönlendirmeniz gerekiyor. Ya bu açıdan enerjinizin çok fazla olması lazım.
Ya benim kendi görüşüm tabii bu.
Evet. Ya ben açıkçası şimdi linç yemekten korkuyorum. O yüzden kelimelerimi çok çok seçerek konuşmaya çalışıyorum.
İstersen özel bir bölümde daha ayrıntılı konuya bırakabiliriz yani.
Olabilir çünkü karmaşık bir konu.
Evet.
Fakat söylediğiniz şeylere katılmadığımı ifade etmek istiyorum.
Ya ben zaten kendi şeyimden dolayı dedim abi. Yoksa öyledir değil yani.
Saygı duyuyoruz. <laughs> Eyvallah.
Bir de son olarak çok aklım bir yerde okuduğum ama emin olmadığım bir şey var.
Hı hı.
Sınıf öğretmenleri şahitliği kabul edilmez diye bir şey okumuştum.
Hı hı.
Doğru mudur bu?
Ya bu büyük bir efsane. Yani o Konya için söylediğiniz şey iddia gibi.
Den daha mı büyük? <laughs>
Fakat şöyle bir gerçek var. Yani bunu kabul etmek lazım. Uzun süre bu görevi yaptığınızda, çünkü muhatabınız çocuklar olduğu için bu formata girebiliyorsunuz. Fakat çünkü hep aynı şeyleri tekrar ediyorsunuz. Yani 40 yıl boyunca çocuklara çarpma, toplama, bölme, işte hayat bilgisinde vesaire. Hani çeşitli ve sınırlı konular. Yani bir akademik alan değil. Doğal olarak sınırlanabiliyorsunuz. Ben şunu şu şekilde gidermeye çalışıyorum. Yani başka alanlar oluşturuyorum kendime. Mesela şu an yüksek lisans yapıyorum dediğim gibi. Öte yandan çeşitli okuma şeylerine filan işte katılıyorum. Ya biraz onu şey yapabilecek, yani muhatabınız hep çocuklar olduğu için, çünkü insan yaptığı işle özdeşleşebiliyor. Ya çünkü bir çocuğa verdiğiniz cevaplar, konuştuğunuz konular sınırlı. Ya bu bir tehlike. Ben bunu kabul ediyorum. Çocuklaşma bir problem. Sizin böyle olmamanız gerekiyor. Sizin bir öğretmen olarak farklı bir konumda olmanız gerekiyor. Ya böyle bir konu, böyle bir şey doğru değil. Fakat böyle bir durum da bazılarında gözlenebiliyor. Bunun olmaması için kendinizce farklı alanlar oluşturup orada da kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Tamam abi, o zaman seninle bir söz aldık. Bir daha sınıf öğretmenliği hakkında böyle eğitim sistemine biraz atıp tutarız falan diyeceğim.
Tamam.
Sen memursun abi, yakmayalım seni.
Yani evet, 657'ye tabi.
<laughs>
<laughs> Çok da zorlamayalım.
O zaman geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için.
Çok güzel oldu. Sudan başka bir şey ikram etmedik. Bir de çayımız vardı ama olsun. <laughs>
Eyvallah. Öğrenci kanalı ya, problem yok. <laughs> Ben teşekkür ediyorum ağırladığınız için, misafirperverliğiniz için.
Yani her şey için sağ ol. Ne demek abi. Görüşmek dileğiyle abi o zaman.
Eyvallah abi.
Abi o zaman söz sende, arkadaşlara tavsiye olarak ne diyebilirsin?
Arkadaşlara tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Kamu yararına yayın yapan Değirmen ekibinin kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü bu sizin kanalınız arkadaşlar.
Ne güzel konuştun ya.